Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Şubat ayı örnek sorularını çözmeye devam ediyorum. Bu ikinci video. Şimdi altıncı soruda bir pizzacı bir Şubat tarihinde büyük, orta ve küçük boy pizza menülerinden onar tane satmış ve toplam bin dört yüz kırk T L gelir elde etmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde pizzacının bu menülerin satışından elde ettiği gelirin menülere göre dağılımı verilmiştir. Bu pizzacı fiyatları değiştirmeden bu menülerden Şubat ayı boyunca yüzde kırk beşi orta boy, yüzde otuzu büyük boy olmak üzere dört yüz tane satmıştır. Buna göre pizzacının Şubat ayı boyunca küçük boy pizza menüsünün satışından elde ettiği toplam gelir kaç liradır? Şimdi buraya baktığımızda yüz yirmi, yüz altmış, iki yüz seksen, demek ki buraya seksen derecelik bir açı kalıyor. Yani tüm üç yüz altmış derecenin sadece seksen derecesi küçük boy pizza. Yani gelirin şöyle bir sadeleştirdiğim zaman iki bölü dokuzu küçük boy pizzalardan gelmiş. Ne kadardı gelirimiz? bin dört yüz kırk T L idi. Hadi gelin o zaman bin dört yüz kırk T L'nin iki bölü dokuzunu bulalım. Böylece küçük boy pizzadan ne kadar para kazanıldığına bakarız. Burası yüz altmış eder. Yani üç yüz yirmi T L küçük boy pizzadan kazanılmış. Her birinden onar tane satılmıştı. üç yüz yirmi T L on tane küçük boy pizzanın fiyatıysa o zaman bir tanesi otuz iki T L olacak. Şimdi gelelim şuraya. yüzde kırk beş orta boy, yüzde otuzu büyük boy. Toplayacak olursam yüzde kırk beş ile yüzde otuzunu toplayacak olursam yüzde yetmiş beş eder. Yani sonuçta yüzde yüzden çıkardığımda şöyle yazıyorum. yüzde yirmi beşi yine küçük boy pizzaların satışı olacak. Şimdi dört yüz tane vardı. dört yüz tanenin yüzde yirmi beşini bulmak da çok çok kolay. Hepiniz bunu yapabilirsiniz. Sadeleştirdik, dörde böldük. O da yüz tane menü eder. E şimdi bir tanesinin fiyatı otuz iki ise yüz tanesinin fiyatı üç bin iki yüz T L olacaktır. Yedinci sorumuzda her birinin genişliği on iki kök beş olan özdeş kutular bir rafa aşağıdaki gibi dizilmiştir. Toplamı üç yüz yirmi, e, yani üç virgül iki metre, üç yüz yirmi santimetre. Burası on iki kök beş. Buna göre bu rafa dizilen, e, kutu sayısı en çok kaçtır diyor. Şimdi burada şunu bir anlayalım. Bakın şu parçalar eşit olduğu için A, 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 e, ve burası üç A. Bu da e, dikkat ederseniz yanda buraya A'ya üç A düşüyor. Yani burası üç A, burası bir A. Şimdi bu A'nın değerini biliyoruz ama hani burası bir kat, burası üç kat, onu göstermek istedim. Demek ki burada dört kutu toplam dört A'lık bir yer kaplıyor. Şimdi burada üç A'nın değerini on iki kök beş olarak vermiş. Öyleyse buranın bir parçası on iki kök beşi üçe böldüğümde üç ile on ikiyi sadeleştirdiğimde dört kök beş olacak bu parça. Demek ki bu dört A'lık kısım dört tane kutu on altı kök beş gibi bir e, uzunluğa sahip olacak. Metreyi santimetreyi çevirmek için bunu yüzle çarparım. Bu da üç yüz yirmi santimetre olacak. Şimdi şunu sorayım. Bu üç yüz yirmi santimetrenin içerisinde acaba bu dört A'lık on altı kök beşlerden kaç tane var? Onu bulabilmek için bölme işlemi yapıyorum. Burada on altı ile üç yüz yirmiyi sadeleştirdiğimde yirmi bölü karekök beş. Biz paydada köklü ifadeyi istemediğimiz zaman genişletme yapardık. Yani pay ve paydayı kök beş ile çarpalım. Burası da beş olacağından beş ile yirmi sadeleşir. dört kalır yukarıda. Bu da dört karekök beş. Şimdi dört karekök beş tane dörtlü grup varmış bunun içerisinde. Şimdi bunun yaklaşık değerinden gideceğiz çözüm için. O da şu. Karekök beş, karekök dörtten büyük, karekök dokuzdan küçük. Yani karekök dörtten büyük olduğu için ikiye yaklaşık bir değer olarak alacağız. Yaklaşık ikiye alacağız. Bu demek oluyor ki dört çarpı ikiden sekiz tane dörtlü e, kutu var. E bu da sekiz çarpı dörtten otuz iki tane kutu eder. Şimdi bu buraya kadar dörtlü gruplar vardı. otuz iki tane bu. Sonradan da üç tane eklenmiş. otuz iki artı üçten otuz beş tane kutu vardır. sekiz ile devam edelim. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük sayılara asal sayı denir. Olasılığın formülü. Aşağıdaki kutuda dışında özdeş yirmişer e, kutuda renkleri dışında özdeş yirmişer tane sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçaları vardır.
E, Duru bu kutudan yirmi tane yapboz parçası alıp bir yapı oluşturmuştur. Duru'nun oluşturduğu bu yapıdaki sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır. Buna göre bu kutuda kalan yapboz parçaları arasından seçilen bir parçanın e, renginin yeşil olma olasılığı en az kaçtır? Şimdi başlangıçta her birinden yirmi tane vardı. Yani toplamda altmış tane kutuda vardı. yirmi tane seçildiği için e, kutuda artık kırk tane kaldı. Şimdi şıklara baktığımızda e, burada paydası yirmi. O zaman bunu iki ile bir genişletelim. on sekiz bölü kırk. E şimdi e, burada e, yeşil olma ihtimali on sekiz bölü kırk diyor. Devam ettiğimde on yedi bölü kırk. Bunu beş ile genişlettiğimde on beş bölü kırk ve buraya geldiğimde yedi bölü kırk. Burada en küçük ihtimal, yani yeşil olması ihtimali en az olan yedi bölü kırktır. Burada bir de şunu da hatırlatayım. Burada yedi tane kaldığına göre on üç tane yeşil seçilmiş. Yani bu da asaldır. Hani bir soruda bu ayrıntıya da dikkat etmemiz gerekir sınavda. Mesela bu en küçük görünüyor ama çıkardığımızda eğer sonuç asal çıkmasaydı bu şıkkı işaretleyemezdik. dokuza geldik. Düz bir rafın üzerine özdeş beş vazo aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak biçimde aynı doğrultuda dizilmiştir. Ee, kare prizma biçimindeki bu vazoların dikdörtgen biçimindeki yüzeylerinin alanları on altı x kare eksi dokuz santimetre karedir. Vazoların biri rafın en solunda ise e, en sağında durduğuna göre, vazoların biri rafın en solunda, biri ise en sağında durduğuna göre bu rafın santimetre cinsinden uzunluğu nedir diyor. Şimdi dikdörtgen yüzeylerin alanı on altı x kare eksi dokuz. Buradan hemen dikkat edecek olursanız bu iki kare farkıdır. Ve nasıl çarpanlarına ayrılır? Burası dört x'in karesidir. Burası üçün karesidir. Bu da dört x artı üç ve dört x eksi üç olarak çarpanlarına ayrılır. Şimdi burası gördüğünüz gibi yukarıda boy. O zaman burası dikdörtgenin eni, yani buralar dört x eksi üç. Bunlardan beş tane var. iki, üç, dört, beş. Şimdi hesaplamaya gelelim. Bu uzunluğu bulurken burada dört tane, dört, beş tane dört x eksi üç var. bir, iki, üç, dört, beş artı Aralarda bir, iki, üç, dört. Yani dört tane e, x kare artı on var. Sıfırını da yazdık. Eşittir. Dağıtalım. yirmi x eksi on beş artı dört x kare artı kırk. Buradan da dört x kare artı yirmi x artı yirmi beş. Eğer tam kare ifadeleri öğrendiysek bunun iki x artı beşin parantez karesi olduğunu tanırız. Yani cevap B'dir. Aşağıda kare biçimindeki yüzeylerin alanı beş desimetre kare olan sarı renkli, yedi desimetre kare olan mavi renkli karton kutular verilmiştir. Ee, şurası beş desimetre kareymiş. Ee, burası da yedi desimetre kareymiş. Şimdi yukarıya alalım. Ee, bu levhanın e, etrafına dizilmiştir. Bu levhanın eni ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir diyor. Şimdi baktığımız zaman mavi karelerin alanı, yani A kare diyelim buraya, yediymiş. Biliyorsunuz karelerde alan A çarpı A, yani A kareydi. Her iki tarafın karekökünü aldığımda bir mavinin uzunluğu karekök yedi olmalı. Şimdi sarılara bakalım. Sarılarda da alan B kare diyelim buna da beşmiş. Her iki tarafın karekökünü aldığımda demek ki bir kenarı kök beş olmalı. Şimdi şuradaki e, uzunluğa baktığımda maviler biraz taşmış. Yani yedi maviden e, az biraz küçük ve sarılara baktığımda e, iki, dört, altı, sekiz. sekiz sarıdan da biraz küçük olacak. Yani şöyle yazalım. sekiz sarıdan şu uzunluğa x diyelim. Şey genişliği. sekiz sarıdan küçük, e, pardon sekiz sarı, şöyle bir daha bunu düzeltiyorum. Dikkat ederseniz yedi tane mavi biraz taşmış. Yani bu demek oluyor ki yedi kök yediden biraz küçük. sekiz tane sarı ise az kalmış. Yani sekiz tane kök beşten de büyüktür. Bu e, genişliği diyelim. Şimdi bunu içeriye aldığımda altmış dört çarpı beş eder. yediyi içeriye aldığımda kırk dokuz çarpı yedi eder. Şimdi bunların değerlerini hesapladığımda burası üç yüz yirmi yapıyor. E, buraya baktığımda e, üç yüz kırk üç yapıyor. Bu aralıkta tam sayı olan kareköklü değer on sekizin karesi olan üç yüz yirmi dört var. Yani bu da on sekiz değerine eşittir. Demek ki tam sayı değeri olduğunu söylediği için x eşittir on sekiz. Şimdi buraya bir bakalım. Buna bir y diyelim.
Y uzunluğuna baktığımızda dört tane sarıdan küçük, yani dört kök beşten küçük ve üç tane maviden büyük, yani üç karekök yediden büyük. Bunları geçirirsem eğer bu tarafa içeriye alırsam dokuz çarpı yedi ve burasını da içeriye aldığımda on altı çarpı beş oldu. Burası altmış üç eder. Zaten tahmin etmişsinizdir hemen burada seksen. Bu aralıkta tam sayı olan karekök altmış dört vardır. O da sekiz eder. Şimdi baktığımız zaman çevresine iki tane on sekiz var, iki tane de sekiz var. Toplamlarını aldığımda elli iki santimetre yapacaktır. Hepinize başarılar. Kanalıma destek olmak isterseniz e, abone olup e, like tuşuna basabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.